Baba bir masal anlat bana.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir çiftçi varmış. Çiftçi çok çalışıyormuş, üzüm bağları varmış. Üzüm bağlarında üzümü çok güzel oluyormuş. Üzümü tarlasından toplayıp pazara satmaya gidiyormuş. Çiftçinin üzümleri çok iri taneli ve büyük, çok sulu tatlıymış. Pazarda herkes o üzümü alıp hepsi, herkes o üzümü en çabuk kısa zamanda bitiriyorlarmış. Bunu yıllar geçtikten sonra çiftçinin üç tane oğlu varmış ama oğlanları tembelmiş. Adam düşünüyormuş çiftçi, acaba benim oğlanlarım ben vefat ettikten sonra ne yaparlar, bunlar nasıl yaparlar diye. Çiftçinin aklına bir kurnazlık gelmiş. Demiş ki oğlanlarına, benim üzüm bağında bir tane hazinem var. Ben öldükten sonra bu hazineyi bulun, alın demiş evlatlarına. Yıllar geçmiş, vefat etmiş çiftçi. Oğlanları tırmık alan, çapa alan, kürek alan hepsi koşmuşlar. Ee, bağın diplerini, üzüm her asmanın bağın dibini baltayla, kürekle kazmışlar, çapalamışlar, hazineyi aramışlar. Ama hiçbir şey yok. Ondan sonra